Kendisi küçük ama etkisi büyük bademi konuşacağız. Part 1.
Evet, bugün bu videoda sizi neler bekliyor bakalım. Bugün badem sütü yapacağız ve dışarıdan aldığımız bir market badem sütüyle kendi yaptığımız badem sütünü karşılaştıracağız. Badem E vitamini, kalsiyum ve magnezyum açısından zengin bir kuru yemiş. E vitamininden zengin oluşu antioksidan ögelerden zengin bir besin haline getiriyor bademi. Kalsiyumdan en zengin kuru yemişlerden birisi. Kalsiyum açısından zengin olması tabii ki de sütle yarışamaz. Fakat süt tüketmeyen kişiler için ya da süt alerjisi olan çocuklar için tabii ki de kuru yemiş alerjisi de olma ihtimali yüksek. O yüzden alerjik bir çocuksa doktorunuza danışmadan denemeyiniz. Doktor kontrolünde denenmesi gereken şeyler alerjik çocuklarda bunlar. Peki badem sütünü nasıl yaparız? Badem sütü için öncelikle çiğ badem gerekiyor. Kavrulmuş bir bademle badem sütü yapamayız. Çiğ badem bir bardak, bir su bardağı kadar çiğ badem aldım. 300 mililitrelik bir su bardağı. Aynı şekilde aynı miktarda bir su ekliyorum. Bunu 12 saat boyunca bekleteceğim. 12 saat sonra görüşmek üzere.
Yarın videonun devamı için beni takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.